Aleviler arasında büyük bir, nasıl diyelim, bir tabu esasında. Çok kaşımazlar, çok anlatmazlar, çok konuşmazlar.
Hı hı.
Yani kendi aralarında bu ikilik, bu bölünme, sen daha iyi Alevisin, hayır ben daha iyi Aleviyim, hayır sen hatta Alevi değilsin, kendini Alevi sanıyorsun falan. Bu noktalara kadar varmış, böyle basitçesini söylüyorum. Şimdi Mikail Aslan'la yaptığım röportajdan bağımsız, ben de bir dede kızıyım, Kürt Alevi bir aile kızıyım ve kendi işte çocukluğumun cemlerini hatırlıyorum.
Hı hı.
Tabii ki ağırlıklı olarak Kürtçe yapıldı. Fakat zaman içerisinde yani beyitlerle deyişler arasındaki farkın ne olduğunu bile anlayamayacak seviyeye geldik biz. İşte referans aldığımız işte Pir Sultan Abdallar, ondan sonra sözünü sakınmadığımız Hacı Bektaşlar esasında Kürt Aleviliğini anlatan isimler değildi. Bir tür, bunu burada bu kadar büyük rahatlıkla söyleyebilirim, üzerine çok yazılıp çizildiği için,
Hı hı.
misyoner gibiydi. Yani çünkü Kürt Aleviliği belki son bir ya da 200 yılda biraz heterodoks bir yapıya büründü. Öncesinde bu kadar hali bu da değildi yani. Daha, daha farklıydı. Şimdi Erdal Erzincan kişisel bir açıklamanın ötesinde bana kalırsa yani Aleviliğin dil, kimlik, inanç bağlamında nasıl tanımlanacağına dair daha geniş bir sosyopolitik tartışmayı gündeme getirdi. Ama bundan bağımsız. Çünkü dili ve altına gelen yorumlar, sonra onu yalnız bırakmayan sanatçıların ifadeleri henüz o tartışmayı bir düzeyli bir mecrada yürütebilecek bir potansiyelin olmadığını da açığa çıkardı.